Merhaba arkadaşlar. CATIA çizimimize örnek 4 ile devam ediyoruz. Şimdi buraya baktığımızda, bu çizime baktığımızda iç kısımda 3 tane daire görüyoruz. İkisinin çapı 24, ortadaki merkezde bulunanın çapı ise 48. Onun dışında dışarıda da 3 tane daire var. Şu dışarıdaki ufak dairelerin yarıçapı 20, büyük ortadaki dairenin çapı ise 76'ymış. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şu merkezdeki 3 tane daireyi hızlıca çizelim. Hemen yine bir tane sayfa açıp ismine örnek 4 diyelim. YZ planında veya XZ planında fark etmez. Hemen sketch açtık ve merkezdeki dairemizi koyduk. Çift tıkladık daire komutuna. Bir tane daire buraya. İster buraya bir daire koyun ya da şöyle yapabilirsiniz. Şunu seçip mirrorlayıp yaparsanız daha sonra şu ayarlamayı yaparken şuraya göre simetri almanıza gerek kalmaz. Biz bu şekilde devam edelim. Dışarıda da daireler var demiştim. Hemen şuna sağa tıklıyorum. Daire komutumuzu seçip konsantrik diyorum. Buna da sağ tıklayıp konsantrik diyorum. Şimdi buraya çizdiğim için şunu da ikisini birden oraya almak istiyorum. O yüzden bunu sildim. İkisini birden oraya aldım. Şimdi bunun bize avantajları neler olacak? Şu daireleri hemen işaretleyeyim. Şimdi şunu yapmıyorum ve şunu değişiklik yapacağım. Dikkat ederseniz çapı 24 ve çapı 48. Hemen onları bir işaretleyelim. Bunu çap olarak işaretledim. Pardon, çapı 24'müş. Dikkat ederseniz sağdaki direkt değişti. Dış çapta yarı çapı 20'ymiş. Ortadaki 48 ve 76. Ama çapları buna 48 diyorum. Buna da 76 diyorum. Şimdi baktığınızda çizimimizi ana kısmını tamamladık. Neyimiz kaldı? Şu iki tane çapları 24 olan dairenin arasındaki mesafeyi 100 olarak vermiş. Hemen bunu işleyelim. Ölçü komutumuz açık zaten. Seçtim. 100 enter yazdım.
Şimdi yapmamız gereken ne? Dışarıda 25 yarıçapında 4 tane köşe kıracağız. Hemen köşe komutumuza geliyorum. Corner komutumuza. Buradan iki tarafında trim özelliğini iptal ediyorum. Yani iki tarafı da herhangi bir şekilde trimlemesin. Hemen işlem yaptım. 25 dedim, enter. 25 enter. Bunu seçtim. İster böyle yapın. Hani 25 enter. Ya da zaten şu ikisi halihazırda yapıldı. Şuraya mirror deyip de işlem yapabilirsiniz. Ama şunu hemen 25 diyelim. Bundan sonra yapmamız gereken işlem trim işlemi. Trim işlemimizi yapalım ve çizimimizi bitirelim. Trim'e başlarken aynı yönde başlamak ve devam etmek çok önemli. Ben buradan başladım. Devam ediyorum. Ortadaki ana büyük daireyi bitirdim. Şimdi kenarlardaki de yapıyorum. Zaten bunlar tek tıklamalık. Baktığımızda çizimimiz şu an bitmiş bulunmakta arkadaşlar. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere.